Yapmışsınız, çok memnun kalmışsınız. 8 yıl sonra bir daha yapalım demişsiniz. Ben olmuşum.
Önceden belli, çocukluğundan belli bir sevgi var. O sevgiye dayanaraktan devam ettim. Ufuk oğlum en son sevmelik diye <laughs> tabir edelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Baba. Sevdiniz mi?
Halen de seviyorum. Bak hemen hemen şu anda çok aktif değil de Dolantada olsam bile gene bu sevgi var içerisinde. Ben kablo soyarken bunlar sigortayı takmışlar. Tabii gözümden yıldızlar çakmaya başladı.
O şimdi Allah var, zenginmişsin. Yani
Yani o zaman işler genişti. Doğru çalışıyorduk.
değirmen dönüyordu.
Evet, bütçeyi açlığından <laughs> dolayı onu sana yüklemek istedim.
Evet. Parayı veriyorsun ya. Parayı sen verince dinleyemiyorsun kolay kolay.
<laughs> 24 sene mi geçti? Aradan 25 sene mi geçti? Kabloları söktüm, panoyu açtığımda ne sigortası atmış, ne kabloların yerleri değişmiş. Elimden nasıl yaptımsa o vaziyette geri söktüğümü hatırlıyorum. Oğlum işten korkmayın. İş sizden korksun. El becerisi. Bu önemli. Ama kızsaydım yapamazdım. Bu vaziyete de gelemezdim. Bu el becerisi sende bu bilgi olmazdı.